Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Yeni bir video ders kaydı serisine başlıyoruz. Bu video kaydı ders serimizde klasik metinler diyebileceğimiz arkadaşlar metinlerin tercümesini yapacağız. Burada daha çok Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde, sahabe-i kiram döneminde e, irad edilmiş hutbeleri, bir takım metinlerin tercümesini ele alacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Bu ilk dersimizde de Kur'ân-ı Kerim'den arkadaşlar ayetlerle e, ilk dersimize başlayacağız. Peşinden de arkadaşlar e, El Kur'anu Hayru Devain Lil Fiten isimli arkadaşlar bir metin okuyacağız. Bu metnimiz de Peygamber Efendimiz'den nakledilen bir hadis metnidir. Bunu anlamaya çalışacağız. Hemen değerli arkadaşlar dersimize, metnimize başlıyoruz. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzu, bakın arkadaşlar ben sığınırım demek. Burada hemen rengimizi de bir düzeltelim. Billahi Allah'a sığınırım. Mineşşeytan, şeytandan. Er-racim burada kovulmuş anlamına geliyor. Kovulmuş şeytandan diyebiliriz e, buraya. Besmele'nin manasını malumunuz hepiniz biliyor. E, Racim kelimesine kovulmuş anlamını tabii ki verebiliyoruz. Diğer taraftan e, taşlanmış, efendim lanetli gibi gibi anlamlarda ifade edebiliyoruz. Bismillahi, Bismillahi demek Allah'ın adıyla başlarım demek. Başlarım ifadesi her ne kadar yoksa da arkadaşlar takdirle var olduğunu kabul ediyoruz. Nasıl Allah? Er-Rahman, Rahim, e, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan. Bu Rahman ve Rahim'in ayrıntılarına girmeden merhamet sahibi anlamına gelir arkadaşlar. Merhamet sahibi olan ya da merhametli olan Allah'ın adıyla da başlarım demektir. Hemen okuyalım metnimizi. Bakın ilk ayetimiz Alak suresi bir beşinci ayetler. İkra oku demek arkadaşlar. Diğer taraftan söyle, duyur anlamına da geldiğini sözlüklerden görüyoruz. Bir ismi Rabbike, Rabbinin ismiyle oku. Burada bağının zait olduğunu, Rabbinin ismini duyur şeklinde de ifade edildiğini görmekteyiz. Rabbinin adıyla oku diyelim biz. Ellezi öyle Rabbin ki halaka yarattı. Dolayısıyla yaratan Rabbin adıyla. Halakal insanı, bakın insanı yarattı. Min alakin, alaktan yarattı. Şimdi bu ala, alak kelimesine embriyo da deniler, denilmekte. Zigot da arkadaşlar denilmekte. Bunu ifade edelim. O zaman biz şöyle diyebiliriz. E, em, embriyo ya da zigottan insanı yaratan Rabbinin adıyla efendim oku ya da değerli arkadaşlar e, embriyo veya zigottan insanı yaratan Rabbinin ismini duyur e, şeklinde de anlayabiliriz. Allahu alem diyoruz ve devam ediyoruz. Biz daha çok kabul gören anlamıyla ifade edeceğiz. İkra yine oku ya da yine doyu, efendim, duyur diyelim. Ve Rabbükel ekrem, senin Rabbin efendim nedir? El ekramı, en cömertidir. Ellezî öyle Rabbin ki alleme öğretti bil kalemi, kalemle öğretti. Burada takdiren kalemle yazmayı öğretti diyoruz arkadaşlar. Allemel insan, insana yine öğretti. Neyi öğretti? Ma ol şey ki lem ya'lem, insan bilmedi. Yani insanlara bilmediğini öğretti. İnsanlara bilmediğini öğreten, kalemle yazmayı, insanlara bilmediğini ve kalemle de yazmayı öğreten senin Rabbin en cömerttir ya da cömertlik sahibidir gibi anlayabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Başka bir ayetimiz. Kul de ki hel yestevillezine, hel yestevi bir olur mu? Eşit olur mu? Ellezine ol kimseler ki ya'lemune biliyorlar. O zaman bilenler bir olur mu? Vellezine ol kimseler ki la ya'lemune bilmiyorlar. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu şeklinde burayı anlıyoruz ayetimizi. Devam ediyoruz. İnnema ancak diyebiliriz. Sadece diyebiliriz değerli arkadaşlar. Yetezekkeru öğüt alır. Kim alır? Ulul elbabi akıl sahipleri. Burada elbab akıllı kimseler de mi? Akıllar, akıllı kimseler anlamına geliyor. Ulul elbab da değerli arkadaşlar akıl sahipleri olarak ifade ediyoruz. Evet, burada e, akıl sahipleri e, dedikten sonra diğer ayetimize geçebiliriz. Ama burada bir şey söyleyelim. Lübbun kelimesinin elbabın cemisidir. E, bunu ifade etmekte fayda var.
Lübbunda yine arkadaşlar akıl anlamına geliyor. Zeka anlamına geliyor baktığımız zaman sözlükte. Efendim öz anlamına geliyor. Biz akıllı önceliyoruz. Zaten mahallerimizde de akıl sahipleri olduğu ifade ediliyor. Devam edelim. Başka bir ayetimiz. Bu Zümer dokuz idi. Diğer ayetimizde En'am arkadaşlar elli. Kul de ki ne diyecek bakalım? Hel yestevil a'ma. A'ma kör demek arkadaşlar. Hel yestevi bakın bir midir ya da eşit midir? El a'ma kör, vel basiru arkadaşlar gören. Görenle görmeyen bir midir? Efela e, tetefekkerun, siz böyle düşünmez misiniz? Şeklinde bu ayetimizi de anlayabiliyoruz. E, biz burada arkadaşlar de ki görmeyenle gören, e, görmeyen ile gören bir olur mu? Siz hiç düşünmez misiniz? Şeklinde de anlayabiliriz ayetimizi. Devam edelim. İnnemâ ancak yahşa Allah'a, yahşallah'ı da okuyabiliriz geçişli. Allah'tan ancak korkar. Kim? Min ibadihi, kullarından el ulemâ'u, alimler korkar. Allah'tan kulları içerisinde ancak alimler korkar diyebiliriz. Burada arkadaşlar bilginler de korkar diyebiliriz. İnnallâhe Allah azizun, böyle güçlüdür anlamını azize veririz. Gafurun da böyle çok bağışlayandır şeklinde de ifade edebiliriz. Diğer taraftan şüphesiz ki Allah efendim böyle mutlak güç sahibidir şeklinde aziz kelimesini de anlayabiliriz. Evet, devam edelim. Diğer bir ayetimiz. Bu da Fatır arkadaşlar yirmi sekizinci ayetimiz. Mücadele on bire geldik. Yer e, feillahu burada e, yükseltsin, e, yükseltir şeklinde ifade edeceğim arkadaşlar. Talepten sonra e, ayetin öncesine baktığımızda talep var. Talepten sonra gelen muzari fiiller mecrur okunur. O yüzden yerfeillahu şeklindedir. Biz burada yükseltir diyeceğiz. Allahu Allah yükseltir. Kimi? Ellezine, o kimseler ki amenu iman ettiler. Minküm sizden. O zaman Allah sizden iman edenleri yükseltir. Biraz sonra nereye yükseltir onu da ifade edeceğiz. Vellezine ve de şu kimseler ki utu el ilme, kendilerine ilim verilenler. O zaman Allah içinizden inananları ya da iman edenleri ve kendilerine ilim verenleri yükseltir. Nereye? İla, bakın nereye? Derecatin, derecelere yükseltir e, diyebiliriz burada. Ya da e, bunların derecelerini de yükseltir şeklinde anlayabiliriz. Tabii ki biz Türkçe'ye bir aktarma yapıyoruz. Vallahu Allah bima e, Ta'melune habirun şeklinde de Allah e, bima ol şeydir ki ma ta'melune bilir. Efendim e, ta'melun, burada düzeltiyorum arkadaşlar. Vallahu Allah bu müptedadır. Haberimiz habirdir. Haberdardır, bilmektedir, bilir. Neyi bilir? Bima e, ol şeyler ki ta'melune e, arkadaşlar siz e, bilmiyorsunuz şeklinde burayı anlayabiliriz. Burada ta'melun alimeden efendim bizim hemen zihnimiz burayı görüyor arkadaşlar. Bakın zihnimiz bizi yanıltıyor. Burada yaptıklarınızı diyeceğiz. Ben zaten zihnime oturmadığı için biraz düşürmek durumunda kaldım. Bima ta'melun, sizin yaptığınız şeyleri Allah bilir şeklinde anlıyorum. Amile ya'melü, yapmak anlamında. Tabi alimeden düşündük. Ee, o zaman zaten kök harfleri de birbirine yakın olduğu için zihnimiz farklı şekilde düşündü. Ama arkadaşlar bir daha ifade edelim. E, ameleden, işte amileden düşünüyoruz. Amile ta'melü ya'melü, e, sizin yaptığınız şeyleri Allah da bilir şeklinde hemen ifade ediyoruz. Devam edelim. Ve kul de ki Rabbi, Rabbim zidni beni arttır ilmen, ilim olarak. Yani Rabbim benim ilmimi arttır şeklinde ifade ediyoruz. Burada ilmen arkadaşlar temyizdir. Onu ifade edelim. Şimdi ayetimizi, ayetlerimizi bu şekilde ifade ettik. Biz burada biraz da maksatımız okuduğunuzu anlamaya, nasıl okuduğunu efendim göstermeye, nasıl anlaşılması, nasıl anlaşıldığını anlatmaya dönük bir süreç yaşamak ve yaşatmak istiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bakın El-Kur'an hadisimize geldi. El-Kur'anu Kur'an hayru devain. Hayır burada en hayırlı anlamında gelir. Deva da ilaç arkadaşlar. Şimdi ilaç anlamı da var. Çözüm anlamı var efendim. En hayırlı ilaçtır. Lil fiteni, fitneler için. O zaman Kur'an fitnelere karşı en güzel de diyebiliriz. İlaçtır şeklinde burayı ya da en hayırlı ilaçtır şeklinde anlayabiliyoruz. Şimdi hadis metnimizi okuyalım. An Aliyin radıyallahu anhu kâle. Bu şu demek şuraya kadar.
Ali dediğimiz Hazreti Ali'dir malumunuz arkadaşlar. Allah kendisinden razı olsun demek, bu bir dua cümlesidir. Hazreti Ali'den rivayet edilmiştir. Ne rivayet? Gale. Şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bakalım Hazreti Ali arkadaşlar ne ifade etmiş. Bakın semi'tu, ben işittim. Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nden işittim. Yegulü, şöyle dediğini işittim şeklinde ifade ediyoruz. Peygamber Efendimiz, şimdi hadisimizin metni başlıyor. Setekünü olacak fitenin, fitneler. Fitneler meydana gelecek şeklinde burayı ifade edelim arkadaşlar. Kultü, ben de dedim ki, Hazreti Ali tabi ifade ediyor ve Hazreti Ali Hazreti Peygamber Efendimiz'e soru soruyor burada. Bakın ve mel mahracu minha, ve ma nedir? El mahracu çıkış yeri, minha ondan, yani bu fitnelerden çıkış yeri nedir? Ya da diye anlayalım, fitnelerden arkadaşlar kurtuluş yeri nedir şeklinde de bunu anlayabiliriz. Gale, o da şöyle dedi. O dediğimiz Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz şunu ifade etmiş. Kitabullahi, Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir malumunuz. Fihi, onun içinde vardır. Ne vardır? Ne bir haber? Men kableküm. Kimselerin haberi. Men kabl, sizden öncekiler. Kableküm burada menin sıla cümlesidir. Sizden öncekilerin haberi vardır arkadaşlar şeklinde bunu anlıyoruz. Başka ne var? Ve haberu ma ba'deküm. Bir de haberi, yine haber var. Ma şeylerin, ba'deküm sizden sonraki şeylerin. Sizden önceki, o zaman haberle nebe aynı anlama gelir. Şöyle ifade edebiliriz. Sizden öncekilerin ve sizden sonrakilerin de haberi vardır onun içerisinde anlıyoruz. Başka içinde ne var? Ve hükmü, hükmü vardır. Ma şeylerin hükmü, beyneküm aranızdaki, aranızdaki şeylerin de hükmü vardır. Buradaki şeyleri arkadaşlar meseleler olarak ma'yı anlayabiliriz. Aranızdaki meselelerin de hükmü vardır dedi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde ifade etti ve devam etmiş Peygamber Efendimiz. Hüvel faslu, o bir fasıldır. Şimdi burada fasıl demek arkadaşlar doğruyla yanlışı ayıran demektir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Dolayısıyla leyse bil hezli, bir hezil. Bu hezil şaka anlamına gelir arkadaşlar. E, şaka demek de gerçek olmayan anlamındadır. Bir gerçek olmayan ya da bir uydurma bir şey değildir. O, dolayısıyla burayı o doğruyla efendim yanlışı ayıran e, Ve de diyelim bu V'yi Türkçeden biz ilave etmiş olalım. Uydurma değildir şeklinde doğruyla yanlış ayrılan bir kitaptır ve uydurma değildir şeklinde anlıyoruz. Devam edelim. Men terakehu, kim onu terk ederse, bakın min cebbarın, bir zalimden dolayı kim onu terk ederse, ki neyi terk ediyor? Kur'an-ı Kerim'i. Hasemehu Allahu. Allah onu ne yapar arkadaşlar? Helak eder. Haseme helak etmek anlamında kullanılıyor. Burada zaten baktığımız zaman kelimeleri de görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, Allah onu helak eder dedik. Ve men ibtega, kim ararsa, el hüda, bir hidayet ararsa, burada bir doğru yol ararsa diyebiliriz. Fi gayrihi, onun dışında, yani buradaki o Kur'an-ı Kerim'e gidiyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e de gönderebiliriz hatta efendim, bu bakalım, evet Kur'an-ı Kerim'e göndeririz. Ee, Ezallallah ezallehu Allahu. Allah onu böyle saptırır. Bunu bu şekilde anlıyoruz. Devam edelim. Hüve o, yani yine Kur'an-ı Kerim, hablullahi, Allah'ın ipidir. Burada hablün kelimesi ip anlamındadır. El metinu diyeceğim. Bu metin de habl kelimesinin sıfatıdır. Allah'ın metin sağlam anlamına gelmekte. Allah'ın sağlam ipidir. İsterseniz Allah'ın sapasağlam bir ipidir diyebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Ve hüve o, yani yine Kur'an-ı Kerim, ez-zikru bir zikirdir. El-hakim. Şimdi burada el-hakim arkadaşlar, hakim kelimesine baktığımızda bilge anlamını veriyor. Bilge kimse anlamına geliyor. Bilgin anlamına geliyor. O, ben de şöyle düşünüyorum. O içinde bilgelikler dolu bir zikirdir. Zikir malumunuz Kur'an-ı Kerim'in arkadaşlar diğer bir ismidir şeklinde ifade edebiliriz. Burada zikir tabi diğer anlam itibariyle de öğüt anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla içinde hikmetler dolu bir ya da hikmet dolu bir öğüttür şeklinde de cümlemizi anlamamız mümkündür. Devam ediyoruz. Ve huve o es-sıradu yoldur. El mustakimu doğru. O doğru yoldur şeklinde anlıyoruz. Ve huve yine o ellezî ol şeydir ki la tezigu bihi el ehva'u. La tezigu bihi. Efendim onunla arkadaşlar sapmaz.
El ehva'u arzular demek, istekler demek. Dolayısıyla bu cümlemizi o, yani Kur'an-ı Kerim arzuların kendisiyle sapmadığıdır e, diyebiliriz ya da onunla arzular sapmaz, hevesler böyle sapmaz şeklinde anlayabiliriz. Başka vela teltebisu bihi, onunla böyle dolaşmaz. Ee, ne dolaşmaz? El elsinetü lisanlar ya da diller. E, efendim e, diller de kendisiyle dolaşmaz şeklinde anlayabiliriz. Burayı şöyle de söyleyelim. O arzuların kendisiyle sapmadığı, dillerin yine kendisiyle dolaşmadığı bir kitaptır gibi de ifade edebiliriz. Devam edelim. Vela yeşbe'u doymaz minhu ondan el ulema'u alimler. Alimler ondan doymaz. Ne demek? Alimler ona kanmaz. Alimler ondan usanmaz anlamları arkadaşlar çıkıyor. Devam edelim. Vela yahlaku eskimez. Eskimeyen kim? Tabii Kur'an-ı Kerim hüve. Kur'an-ı Kerim'in burada arkadaşlar Kur'an-ı Kerim faildir. Ee, gizli failimiz hüve Kur'an-ı Kerim'e döner. Ee, ala kesratir reddi. Burada kesratir red çok tekrar etmek anlamındadır. Çok tekrar edilmesinden dolayı diyebilirsiniz. Çok tekrar etmekle de o eskimez. Yani Kur'an-ı Kerim eskimez çok tekrar etmekle diyor arkadaşlar. Bunu başka bir bakış açısıyla Kur'an-ı Kerim'i çok çok tekrar edin. Eskimez gibi de anlayabiliriz. Efendim devam edelim. Ve la ten e, kazi. Efendim bitmez. Acaibuhu. Bakın onun mucizeleri. Burada acayip mucize anlamına geliyor. Onun mucizeler anlamına geliyor. Onların mucizeleri, onun mucizeleri bitmez ya da tükenmez diyebiliriz. Devam edelim. Ve hüvellezi o lem tentehi. Bakın burada güzel bir arkadaşlar ifade var. Ve hüve o ellezi ol şeydir. Nedir bu? Lem tentehi vazgeçmedi el cinnu cinler. O cinlerin vazgeçmediği şeydir. Şimdi burada bir eksiklik var. Hemen peşinden ifade edelim. İz semiathu duyduklarında. O zaman o Cinlerin işittiklerinde vazgeçmeyip hatta galu şöyle dedikleri şeydir. Bakın ne dedi cinler? İnna biz semi'na, bakın işittik. Estaizu billah, tabi ayet okuyacağız arkadaşlar. Biz işittik. Kur'anen, Kur'an aceben, harika. Biz harika bir Kur'an işittik. Aceben Kur'an'ın sıfatıdır. İkinci sıfatı geliyor. Yehdi götürüyor. İler rüşdi, doğru yola götürüyor. O zaman cinler de şöyle demiş. Biz doğru yola götüren ya da ulaştıran e, harika bir Kur'an işittik dediler. Feamenna, bunun üzerine de biz iman ettik. Burada faya bunun üzerine diyebiliyoruz arkadaşlar. Bihi ona, bunun üzerine de e, ona iman ettik. Dolayısıyla cinlerin onu işittiğinde e, biz arkadaşlar e, harika bir Kur'an, doğru yola götüren harika bir Kur'an efendim işittik ve böylece de iman ettik e, dediği, cinlerin vazgeçmediği bir kitaptır. E, ya da evet vazgeçmediği bir kitaptır şeklinde burayı anlayabiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. Men kâle bihi. Men her kim ki kâle bihi onu efendim söyledi. Onu söyleyen kimse sadaka, doğru söyler. Devam ediyorum. Ve men amile bihi, kim onunla amel ederse ucira, sevap kazanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Ve men hakeme bihi, ve men kim, her kim hakeme bihi onunla hükmederse adele, adil davranmış olur. Ya da adil davranır. Devam edelim. Ve men da'a, her kimse, bakın burada yine mene her kim da'a ileyhi ona çağırırsa, ona davet ederse arkadaşlar hudiye e, erişir ila sıratin mustakim, böyle dosdoğru yola erişmiş olur şeklinde e, burayı da anlayabiliyoruz. Burada bakınız arkadaşlar bazı kelimelerimizin e, anlamları söz konusu. Buraya da bakabilirsiniz. Şurada halika, buradaki kesramız fetha olacak. Burada bir yazım efendim gözden kaçmış. Onu söyleyelim değerli arkadaşlar. Ve böylece ilk dersimizi de tamamlamış olalım. Başka bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ben hepinize başarılar diliyorum.